Ağustos ayı boyunca kitap okumak gibi bir challenge başlatıyorum. Ee, Instagram'da bunu sordum. Bana birçok kişi katılmak istediğini söyledi. Ben de bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle Instagram'ın altında kendimize böyle bir kulüp belirledik. Ee, bir yazışma gerçekleşecek ay boyunca. Profilime gidip üye olabilirsiniz. Şimdi bu videoyu çekiyorum çünkü altı tane belirlediğim kuralımız var. Bu kuralları takip ederek bu işi yapacağız. Birincisi, arada derede kalmış bütün zamanlarda kitap okuyacağız. Bunun için kitabımızı gün boyunca sürekli olarak yanımızda taşıyacağız. Tren beklerken, otobüste giderken veya yemeğin pişmesini beklerken çıkaracağız. Kitabımızdan iki üç sayfada olsa kitap okumayı hedefleyeceğiz. Yani kitap okumak için sürekli bir zaman yaratmayı beklemek istemiyoruz. Her zamanı değerlendireceğiz. İkincisi, bunun tam tersi, gün içinde kitap okuma saatleri belirtmemiz gerekiyor. Bu sabah olabilir, akşam olabilir, uyumadan önce olabilir. Bu zamanlarda da sevdiğimiz bir koltukta, sevdiğimiz bir ortamda, sevdiğimiz bir içecekle kitap okuma saatleri düzenleyeceğiz. Maksadımız yirmi dakika, otuz dakika boyunca kitap okumak. Üçüncü kural, her gün kitap okumayı hedefliyoruz. beş dakika da olsa, üç dakika da olsa gün içinde ne yapıp edip zaman bulacağız. Bulamadığımız günler olabilir mi? Pek tabii ki olabilir. Yani iki dakikada olsa bulabiliriz ama hayat bu. Her an her şey olabilir ay boyunca. Oralarda ne yapıyoruz? Hiç dert etmiyoruz. üç gün, dört gün, beş gün üst üste okuyamadığımız bir zaman aralığı olsa dahi hedefimiz ay boyunca bu alışkanlığı sürdürmeye çalışmak. O yüzden ara vermek istemiyoruz ama versek de canımız sağ olsun, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dördüncü kuralımız şu. E, ayın ta en başında en az iki üç tane kitap belirtelim. O kitapları tedarik edelim. Elimizin altında sürekli olarak kalsın. Eğer bir kitap biterse, bittikten sonra ya ben şimdi ne okuyacağım diye e, vakit kaybı olmasın diye o kitaplar bir yerde, göreceğimiz bir yerde olsun. E, çünkü her gün belirli saatlerde arada bulduğum bütün zamanlarda kitap okursak eminim birçoğunuz ayda birden fazla kitap bitireceksiniz. O yüzden muhakkak iki üç tane önden kitap belirlemekte fayda var. Beşinci kural, aynı anda lütfen maksimum iki kitap okuyalım. Yani e, okumak zorunda değilsiniz de okumak istiyorsanız en fazla iki ama bir kitap okumak idealdir. Evet, kurallar bu. Hedefimiz her gün kitap okumak. Katılmak isteyenler Instagram'dan katılabilir. Ay boyunca yazışarak birbirimizi motive edeceğiz. Umuyorum bizim için faydalı olur. Teşekkürler.